Bakın İlhan Kesici, söyleyecektim unuttum. Benim bu yorumlarım üzerine bana mesaj attı. İlhan Kesici çok tecrübeli bir siyasetçi ve Süleyman Demirel'in de damadı sayılır. Yani Süleyman Demirel ailesi. Ya diyor Demirel kimse sahip falan çıkmadı. 12 Mart'ta devrildi. 73'te partisinin oyu düştü. Koalisyonla zorla başbakan oldu. 12 Eylül'de devrildi Demirel. Dedi ki Ekim 1980'de, o zaman da 32 yaşında İlhan Kesici. Ekim 1980'de Güniz Sokak'ta arkadaşlar dedi. Demin söyledim. 10 sene, 11 sene sonra ben inşallah yeniden başbakanım. Ama daha erken dersem sizi kandırmış olurum dedi. Ağladı bütün ekibi, o Adalet Partisi'nin kodamanları. Kasım 1980 pardon. Mücadeledir. Ve 1987'de bile referandum kafa kafaya geçti. 12 Eylül rejimi gayet başarılı olmuştu. Zaman içinde mücadeleyle millet sahip çıkmadı Süleyman Demirel'e. Milleti arkasına aldı, koalisyonda kurup başbakan. Oradan Cumhurbaşkanı politik zekasıyla, politika becerisiyle, stratejisiyle, devlete yönelik stratejisiyle, o günkü devlet. Öyle yaptı. Öyle bir durum yok.
Sayın Kütahyalı.
Ve İlhan Kesici biliyorsunuz CHP milletvekili senelerdir yani. Adam gerçekçi bir adam. Tecrübeli bir adam. Yani yapmayın ya. Komik yani bu durumlar gerçekten komik. Bu durumda kibirli olabilmek komik. Bak gururlu olursun ama kibirli, gururlu olursun. Direnirsin. Böyle değil ama gerçekçi. Arkadaşlar burası dersin bilmem Yusufiye Medresesi. Gerekirse 6-7 sene kalacağız. Mücadele bu ne? 3 aya çıkıyoruz, önümüzdeki sene geliyoruz. Ya bu kitleleri gaza getir getir Fatih Altaylı gibi tipler. Ne olacak sonra bu halkın 2 sene sonra psikolojisi? En son bütün CHP tabanını zaten açık hava tımarhanesi Türkiye diyoruz ama bu sefer gerçekten huni ile falan gezer halde sokaklarda çıktı.
Şimdi Sayın Kütahyalı zaten CHP seçmeni de bu noktada daha önceki adaylara sitem etmişti.
Hepsini bunaldı.
Demişti ki ya sen beni neden hayal kırıklığına uğratıyorsun? Geldim, geliyorum, kazandık, aldık. İşte şu kadar süre sonra bunu yapacağız. Hiçbir şey olmadı.
Yok. Sebat. Bak Tayyip Erdoğan geldi. İktidara geldi. Başörtülü kızlar dedi ki bir süre başörtüsüyle ilgili hiçbir şey yapamam. Sizlere gül bahçesi vaat etmiyorum. Bir süre daha başörtüsü yasak olacak. Benim şu an o başörtüsü yasaklarını kaldıracak gücüm yok dedi. 2003'te.
2003, 2004, 2005, 2006 hep yasaktı. Hiç eylem olmadı. Başörtülü kızlar sebat ettiler. Ağladılar. Kendi kızı 83 doğumludur Sümeyye Erdoğan. Amerika'ya gitti. Benden 2 yaş küçüktür. Bilal benledir. Bilal Erdoğan. Amerika'ya gittiler. Esra Erdoğan Amerika'ya gitti. Kendi kızları, kendi oğlu. Tamam mı? Oğlu da İmam Hatipliydi Bilal Erdoğan. Ona da katsayı zulmü oldu. Dedi bunu yapamam. Hatta Adalet Bakanı vardı o zaman Mehmet Ali Şahin. Türkiye'nin başörtüsü problemi yoktur dedi ya. Kızdı mızdı bile dedi ama Tayyip Bey'in izniyle dedi onu. Çünkü bu demesi lazımdı. O günkü siyaset, o günkü strateji, o günkü asker. Başörtüsü yasağı ne zaman kalktı biliyor musun? Anca 2010'larda kalktı. Tayyip Erdoğan ne zaman kazanmış? 2002. Kaç sene sonra?
Evet, 8 sene sonra.
Bu sebat bizim, bak ben laik kesim derim, sen de laik kesim. Bizim laik kesimde sebat yok. Vallahi yok. Sebat. Ha 22 sene geçti ne sebat diyeceksin ama hep geliyoruz da 22 sene geçti. Yani geldik <laughs> değil mi?
Geldik de var. Evet.
Ya kardeşim geldik bitti hayırlısı olsun falan. Hep kandırmaca, hep aldatmaca. Bugün Muharrem İnce halkın gözünde sıfır. Bugün Kemal Kılıçdaroğlu halkın gözünde sıfır. Meral Akşener halkın gözünde sıfır. Sinan Oğan açıktan döndü o zaten. Yine en şanslısı o. Bayağı zengin mengin de oldu herhalde. Anladın mı? Yani kardeşim Saraçhane'ye Kemal Kılıçdaroğlu gitse yuhalanır. Muharrem İnce gitse bilmiyorum yuhalanır konuştu herhalde o ama sıfır çekti o da. Yani bakın bir Demirel, bir Özal çıkmadı ya.
Evet.
Bir Ecevit çıkmadı ya bu dönem. Ya bunlar büyük adamlarmış. Ecevit ya. Adam %42 alan başbakandı be. 12 Eylül'de devrildi. Bu CHP o zaman da böyle Vatikan gibiydi Ezgi.
Evet.
Bıkmış Ecevit, bıkmış. Bıkmış CHP içi yoz ilişkilerden, iğrençliklerden. Ya bakın beni konuşturmayın. Herifler Cumhurbaşkanlığına anlaşıyoruz diyor. Bir müteahhitin evinde alemler yapıyor. Ulan siz manyak mısınız lan? Lan devlet 24 saat sizi izliyor lan.